İzmit Körfezi'ni devasa bir akvaryum haline getirecek dip çamuru projesinde ilk çamur çekimi 2 Mayıs'ta gerçekleştirilmişti. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin yürüttüğü Türkiye'nin en büyük çevre projesinde hummalı çalışma devam ediyor. Saatte 3000 metreküp çamurlu su vakumlu gemilerle çekilerek 8 metre uzunluğundaki borularla karaya taşınıyor. Geotekstil tüplerine doldurulan çamurlu su birbirinden ayrıştırılıyor. %8 kuru madde ile gelen tüpler ölçümlerde %60 kuruluk oranına ulaştığında su kesiliyor ve yüklenmeye hazır hale geliyor. Biriken çamur tüpün kesilmesiyle gün yüzüne çıkıyor. Kepçe vasıtasıyla kamyonlara yüklenen çamur ardından bertaraf edilmek üzere depolama alanına sevk ediliyor. Dışarıya çıkan su ise tekrardan denize bırakılıyor. 5 bölgeden aynı anda 100 geotekstil tüpü serilebiliyorken her tüpün 1 metreküp yani yaklaşık 2000 ton kapasitesi bulunuyor. Haziran ayı itibariyle başlayan çalışmalarda 100 geotekstil tüpünden ilk 20'si %60 kuruluk oranına erişti. Depolanmaya başlayan çamurun farklı amaçlarda kullanımı konusunda üniversitelerin çalışmaları devam ediyor. Tüplerin toplamda 40 bin metreküp kapasitesi olduğu öğrenildi.